Şuradan gizli gizli çocuklara bir bakalım. Ne yapıyorlar acaba? Fatih Selim'le Yusuf tablet oynuyor. Onlara sürpriz yapacağım şimdi. Hadi hep beraber gidelim. Fatih Selim, Yusuf, bakın burada ne var? Koşun koşun çocuklar.
Fatih Selim'i yendim.
<laughs> Fatih Selim'le Yusuf tablet oynuyorlardı. Şipşak Şef'i görünce nasıl koştular bakın. Şimdi birlikte mi oynasak yoksa siz ikiniz mi oynasanız?
Senle Yusuf'la.
Ben ben de oynayayım mı?
Mavi bu arada bozuk.
Mavi bozuk mu? Aa, o zaman zaten üç kişiyiz. Olsun. Ben ee, sarıyla oynamak istiyorum.
Ben kırmızıyla, ben mavi.
Mavi bozuk.
Mavi yok. Ben siyah.
Yeşil.
Yeşil.
<laughs> Yeşil.
Yeşil fula.
Hadi kartları dizin bakalım.
Da
Kartlarımızı dizelim.
da kırmızı.
Birlikte üç kişi oynayacağız bugün Şipşak Şefimizi. En çok kartı toplayan bu oyunun birincisi olacak.
Pink.
Şuradaki ok işaretini böyle çeviriyoruz. Bu ok işareti nerede durursa ona hemen elimizdeki spatula ile en hızlı hamleyi yapan kazanır.
Oyun var.
Oyun başladı bile. Neye denk geldi? Yumurta! Yumurta nerede?
Ortaya, ortaya geldi.
Ya, ah. Olsun, yumurtaya geldi. Yumurtayı seçti bile Yusuf.
Hayır, ortaya geldi.
Ama olsun. <laughs> Bir şey olmaz o kadar da.
Ortaya geldi.
Tamam, geri koy Yusuf. Tekrar çeviriyoruz o zaman. Hepsini kartlarını dizer misin? Ben kamerayı çekerken zaten oynayamıyorum. En iyisi siz iki kişi oynayın, olur mu?
Tamam.
Ben sizi çekeyim güzelce. Şimdi çeviriyoruz. İçecek geldi. Çabuk. Hayır, o içecek değil. Yusuf, o içecek değil. <laughs> Hadi Fatih Selim, yanlış içeceği şey yapıyorsun. Ah evet. Kim kazandı?
Ben aldım.
Yusuf kazandı.
Hayır, bu hepsini Alonso.
Hepsi, hayır, şu anki e, kartı Yusuf kazandı almayı. Tamam mı? Tekrar çevirir misiniz?
Az önce Fatih çevirdi, sıra bende.
Kazanan çeviriyor zaten.
Kazanı değil.
Bakayım. Üzüm! Üzüm çıktı. Üzümü bulun. Fatih Selim <laughs> kazandın.
Hadi.
Bravo. Sen çevir şimdi. Bakayım ne geldi? Balık! Balık geldi. Balık nerede? Balık! Balık nerede? Balık! <laughs> Fatih Selim kazandı.
Ya ama Fatih'im uzanıyor.
<laughs> Ama yapacak bir şey yok. Sen de uzansaydın. Tekrar kim çeviriyor? Fatih Selim çeviriyor şimdi o kazandığı için. Çevir bakalım anneciğim.
Peynir.
Peynir mi? Peynir, kaşar peyniri. Yusuf kazandı. <laughs> Sanırım şu an başa baş gidiyorlar. İkisi de üç tane kazandılar. Yeşil üzümü almıştık. Bir daha çevir.
Ben.
Bir daha çeviriyoruz.
Bir, bir şey takmış.
Ah, tavuk butu. Et. Et geldi. <laughs> Fatih Selim aldı.
Zaten hadi çevir.
Şimdi bence Yusuf sen kazanmalısın bu defa.
Güzel.
Pizza. Pizza geldi.
Aldım ben aldım.
Yusuf aldı. Fatih Selim boşuna vuruyorsun.
Pizzayı yiyebilir miyim? Hayır. Bir tane. Hayır. Bir.
Ben çevirebilir miyim? Bunu da ben çeviriyorum. Yine pizza geldi.
Pizza.
Olmadı. Yeniden çevir Yusuf. Bakın çocuklar şimdi ne çıkacak? Kim kazanacak çok merak ediyorum.
Peynir bende.
Peynir var. Düzgün kartları koyun. Simit!
Ama peynir.
Simit geldi. Simit geldi. Nerede simit? O değil.
Hadi.
O değil. O değil. O değil.
<laughs>
Yusuf aldı. <laughs> Fatih Selim çok üzüldü. Tekrar çevir Yusuf.
Dur.
Tekrar çevir bakalım Yusuf'cum.
Hadi.
Sıra sende Yusuf.
Hadi gel.
Sen kazandın. Olsun, devam et. Fatih Selim gelmezse sen kazanmış olacaksın. Ne geliyor? Balık geldi. <laughs> Fatih Selim yine küstü. <laughs> Yani küsmedi aslında. Sadece üzüntüsünü böyle belli ediyor. Başla. Bakalım ne geldi?
Ha, tavuk.
Tavuk, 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 tavuk. Oo, <laughs> Yusuf aldı. <laughs> Mor üzüm, mor üzüm. Evet.
O diye bu sıktı.
O sende zaten. O sende zaten.
O sıkmıştı.
Ama çıkmıştı ama mor üzüm çıktı, gördüm zaten.
Hayır, o sıkmamıştı.
Çevir bakalım Yusuf'cum.
O sıkmamıştı.
Oyun kurallarına göre ben hakem olarak onu kabul ettim.
O değil.
Fatih Selim, kırmızı üzüm. Aldın, yaşasın.
O değildi.
Devam. Sen aldın işte şimdi de.
O su değildi. Tamam.
İçecek Fatih Selim, içecek, vur. Vur. <laughs> Fatih Selim ya. Sen konsantre olmuyorsun başka şeylerle ilgilenmekten. Sinirlenmek yok. Oyunda böyle şeyler olabilir. Sinirlenmek yok. Bu oyun biraz çekişmeli geçiyor. Fatih Selim çok sinirlendi. Ama oyunda böyle şeyler olabilir dedim. Sakinleşmesi gerekiyor şimdi. Fatih Selim lütfen. Yaşasın!
O değil.
Ne o?
O kırmızı.
Elma, elma olmadı Yusuf. Yusuf! <laughs> Bakıyorum. Hazır olun. Ne geldi? Soğan geldi.
<laughs>
<laughs> Fatih Selim oynamıyor çünkü. Bence e, Fatih Selim kazanamadı galiba. Yusuf kazanmış olsun. Eğer böyle devam etmeyecekse Yusuf kazanmış diyelim mi?
Evet.
Demeyelim değil mi? Hadi hazır olun. Fatih Selim hızlan bakalım. Şimdi ben söyleyeceğim. Artık tamam mı? Ben söyleyeceğim. Şimdi bunları böyle koyuyorum. Herkes şimdi düzgünce bir konsantre olsun.
Bu çıktı.
Tamam mı?
Ama
Fatih Selim şimdi söylüyorum. Hadi bana bakın. bir, iki, üç. Yeşil elma. Evet. Fatih Selim önüne bak. Hemen söylüyorum. Mor üzüm.
Fatih Selim aldı.
Ama Yusuf kazanacak.
Ee, sonra e, siyah zeytin. Evet. Peki. Ee, dur bir dakika, şimdi hangisini söyleyeyim? Çay. Hadi. Evet. Pasta. Evet.
Bu bu.
Oydu, oydu. Fatih Selim'in de. Fatih Selim kazandı. Ee, susamlı simit. <laughs>
Bu simit diyedi.
Neydi?
Karınca.
Karınca, tamam. Yeşil zeytin Fatih Selim. Hadi anneciğim, ha gayret. Evet, kazandın.
Ya.
Ve e, büyük yumurta. Evet, küçük yumurta. <laughs>
Bekle.
Nerede?
<laughs>
<laughs> Pasta. <laughs> Fatih Selim kaldı. Sayın bakalım şimdi kartları.
Ama ben kazandım kesin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Say bakalım şimdi. Hı. Sen say bakalım Fatih Selim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yusuf kazanmış. Onu kutluyoruz. Centilmenlik. Bak anneciğim, oyunda yenmek de var, yenilmek de var. Üzülem üzülme, olur mu?
Şimdi artık kazanmıyorum.
Geçen gün de sen beni yenmiştin.
Niye?
Üzülecek hiçbir şey yok. Yusuf'u tebrik edelim. Olur mu? Tebrik ederiz Yusuf'cum seni. <laughs> Harika bir oyun oynadın. Yusuf bu sefer kazandı ama bir dahaki sefer Fatih Selim bence kazanır. Bayıldı. Fatih Selim <laughs> bayıldı.
Fatih Selim, biz beraber olup Yusuf abinle oynayalım mı?
Üçünüz birlikte de oynayın, olur mu?
Hadi gel biz beraber oynayalım, Yusuf'u yenelim.
Üç kişilik oynayalım o zaman.
Ama havada uçan kartlar. Sevinmekten yapıyorum.
Fatih Selim. Fatih Selim lütfen. Bu oyunu Fatih Selim birazcık kazanamadığı için üzüldü. Ama çocuklar, diğer oyunda kazanacağız.
Yay!
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Yeni oyunda görüşmek üzere.
Bay bay.
<laughs> Fatih Selim çok kızgın.